Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Kovalent bağ ile ve yeni sistemimiz ile derslerimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, bundan böyle arkadaşlar tahta kullanmayacağım dersi anlatırken bu şekilde bilgisayar üzerinden anlatmaya gayret göstereceğim. Umuyorum daha verimli olur. Hem kendi açımdan hem de sizin açınızdan. Dilerseniz dersimize başlayalım. Kovalent bağ. Evet, kovalent bağın tanımını daha önceden de biliyorsunuzdur ya da duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. İki ametal atomun kendi arasında oluşturduğu bağ türü. Örneklerimizle başlayalım arkadaşlar. Mesela burada bir tane hidrojenim var. Tabii ki tek başına hidrojen ametal bir atomdur ama tek başına bir bağ kurmaz hidrojen. Bu yüzden iki adet hidrojen almamız gerekiyor bizim. Peki bu hidrojenleri nasıl bağ yaptıracağız? Tabii ki Lewis yapısıyla. Tıpkı iyonik bağda olduğu gibi yine Lewis yapısını kullanacağız. Bu yüzden önce elektron dizilimini yapıyoruz hidrojenin. Zaten bir tane elektronu vardı. Ardından Lewis nokta yapısına koyduk. İki tane hidrojenin bağ yapmasını istediğim için buraya ben bir tane daha hidrojen alıyorum. Ve o hidrojenin de zaten bir tane noktası olacaktır. Ve bu iki hidrojen de kendi aralarında elektronlarını ortaklaşa kullanarak bu şekilde bir bağ yapacaklar diyoruz. Peki ben bu hidrojenleri nasıl göstereceğim? H2 şeklinde göstereceğim. Yani burada hidrojen bir molekül oluşturmuş diyeceğim. Oksijene bakalım şimdi. Oksijenin numarası 8. O zaman 2'ye 6 şeklinde dizeriz. Yani oksijende 6 tane nokta olur. Evet. 6 tane nokta olur. Şu anda oksijenin noktalarını çizdik ama oksijen şu an bir tane sadece. Bir tane oksijen olduğu için bağ yapamaz. Ama ben buraya bir tane daha oksijen alırsam oksijenler birbirleriyle bağ yapabilirler. Hemen alayım onu da. Hemen. Evet, 6 tane nokta bunda da olacaktır. Ve dikkat ettiyseniz zaten ikisinde de birer tane yalnız boşta kalmış elektron var. Bu boşta kalmış elektronlar kendi aralarında bağ yapacaklar. Yani atıyorum bununla bu birleşecek. Bununla da bu birleşecek. Ve sonuç olarak ortaya ikili bir bağ çıkacak bu şekilde. Tabii ki arta kalan elektronları da burada koymak zorundayız.
Elektronları da koyduk. Peki bunu nasıl göstereceğiz? O2 molekülü şeklinde göstereceğiz. Gelelim iki farklı atomun kovalent bağına. Tabii ki iki farklı ametal bağ kurduğu zaman bu ne olacaktır? Yine kovalent bağ olacaktır. Ama bunların tabii ki Lewis yapıları farklı olacaktır. Hidrojenin atom numarası 1'dir arkadaşlar. O yüzden hidrojende bir tane nokta olacak. Florun atom numarası 9'dur. Yani elektron dizilimi 2'ye 7 şeklinde. Yani 7 tane noktası olacak. Hemen noktaları koyalım. Evet, noktalarımızı koyduk. Ne dedik? Kovalent bağda elektron ortaklaşması vardır dedik. Boşta olan elektronlar, yani bununla bu arkadaşlar birbirleriyle bağ kuracaklar. Zaten ortaklanmış olan elektronlar ise hiçbir şekilde bağ yapmayacaklardır. Peki bağ kurdukları zaman nasıl bir şey oluşacak? Hidrojenle flor arasında bir bağımız var ve tabii ki elektronları da boşta kalan, düzeltiyorum bağ yapmayan elektronları da çizmemiz gerekecek bizim. Evet, H2O bileşiğimiz, yani su bileşiğimiz aslında. Bu da yine kovalent bağlı bir bileşiktir. Hemen beraberce inceleyelim. Burada iki tane hidrojenim ve bir tane oksijenim olduğu için ben oksijenimi merkez atom yapacağım. Bir bileşikte arkadaşlar en çok bağ yapan atom merkez atomdur. Bunu lütfen unutmayalım. Bir bileşikte en çok bağ yapan atom merkez atomdur. O zaman oksijeni merkezime koydum. İki tane hidrojenim olduğu için hidrojenleri yazacağım ama önce oksijenin bir Lewis yapısını yapalım. Kaç tane noktası vardı? 6A grubunda olduğuna göre arkadaşlar 6 tane noktası vardı oksijenimin. Noktaları şu şekilde koyarsam sanırım daha güzel olacak benim için. Evet, iki tane de hidrojenim vardı. Hemen farklı bir renkle yapalım onu da. Yeşille yapalım isterseniz. Hidrojenlerimin de yine noktasını koyacağım. Şöyle güzel yerlere koyalım ki bağ yapmamız kolay olsun. Evet, ne dedik? Boşta olan noktalarımız bağ yapacaktır. Yani bu noktayla bu nokta bağ yapacak. Bu noktayla da bu nokta bağ yapacak. Ve sonuç olarak H2O molekülümüz, su molekülümüz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Evet, CH4. CH4'ü biraz şu tarafa alayım isterseniz. Daha güzel olsun.
Ne demiştik? En çok bağ yapan atom merkez atomdur. Şimdi bileşiğimize baktığımız zaman bir tane karbonla 4 tane hidrojen bağ yapacak. Yani bir tane karbon 4 tane hidrojenle bağ yapmak durumunda kalıyor burada. O zaman karbon bizim merkez atomumuz olacaktır. Karbon bizim merkez atomumuz. Karbonun numarası 6 idi. Yani 2'ye 4 şeklinde bir dizilimi olacaktır. Elektron dizilimi. Son katmanında 4 tane elektronu olduğu için biz ne yapacağız? 4 tane nokta koyacağız karbona. Bu koyduğumuz 4 noktanın 4'ü de arkadaşlar yalnız noktalar. Yani tek noktalar. Bu şu anlama geliyor ki karbon 4 tane bağ yapabilir. Bir tane karbon atomumuz 4 tane bağ yapabiliyor. Zaten elimizde de 4 tane hidrojenimiz var, değil mi? Onları da hemen şöyle yazalım. Hidrojenin zaten bir tane noktası vardı. Yine hidrojenin bir tane. Hidrojenin yine bir tane ve son olarak da dördüncü hidrojenimin de bir tane noktası olacaktı. Şimdi boşta olan noktaları birleştiriyorum. Bir elektron ortaklaşması var burada. Tekrar söylüyorum. İyonik bağda elektron transferi vardı, elektron aktarımı vardı. Kovalent bağda ise arkadaşlar elektron ortaklaşması mevcuttur. CH4 molekülümüz de bu şekilde gözüküyormuş. Son olarak BH3. Buradaki merkez atomumuz 3 tane hidrojenle bağ yapmak zorunda olan bor arkadaşlar. O zaman hemen şuraya yapayım bunu da. Bor. Bor arkadaşlar 3A grubundaydı. O zaman 3 tane noktası olacaktır. 3 tane de hidrojenim var benim. Hidrojenlerin de birer tane noktası olacaktır. Şöyle hemen onları da alayım. Ve boşta olan noktaları birleştirirsem, yani bir elektron ortaklaşması sağlarsam, buradaki molekülüm de bu şekilde birbirine bağlanacak ve kovalent bağlı bir bileşik oluşturacaktır. Kovalent bağ böylece bir giriş yapmış olduk. Önümüzdeki derste yeniden beraber olacağız.